Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İstanbul'dan Enis Bey için yüzde yüz fırınlanmış meşe ağacına üretmiş olduğumuz iki adet yan sehpa ürünü görüyorsunuz. Ürünlerde fırınlanmış meşe ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalam kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Aslında bu modeller bizim daha önce üretmiş olduğumuz yan sehpa modelleri değil. Ee, Enis Bey'in internetten görüp beğenip bize sipariş vermiş olduğu ürünler. Şöyle biraz alttan çekelim. Ürünlerde meşe ağacı kullanıldı. Şöyle üst tablasını gösterdiğimizde meşe ağacının o çok düzgün hareli damarlı yapısını görüyorsunuz. Üründeki, yani ürünün kullanım, e, üretimde kullanmış olduğumuz ağacın budaklarını koruduk, ön plana çıkarttık. E, bu ürünün üzerine şöyle bacak kısmına da göstereyim, çok pardon. Bakın harika damar deseni var meşe ağacının. Yani kestane kadar çok fazla gözü yormayan, e, ladin, Sibirya çamı gibi e, ürünlerdeki gibi daha böyle dengesiz de değil. Çok dengeli bir damar ve hare yapısı oluyor meşe ağacının. Meşe ağacına ilişkin ağacın kendi e, teknik özelliklerini daha önceki paylaşımlarımızda da bahsetmiştik. O yüzden çok fazla uzatmayacağım videoyu. E, ürünün üzerine, ürünün üzerine herhangi bir e, boya işlemi yapılmadı. Meşe ağacının kendi doğal e, dokusu üzerine su bazlı ipek mat cila ile cilalama yapıldı sadece. E, daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz, yine Enis Bey için üretmiş olduğumuz şuradaki vitrin dolap ürünüyle birlikte ve daha sonra tanıtımını yapacağımız orta sehpa ürünüyle birlikte bu üründe, bu ürünlerin de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.